Peki ya Ececiğim, bu yemekten de, yemek yemekten de, yemek yapmaktan da nefret eden bir kadın olarak neden yemek programı yapıyorsun sorabilir miyim ya?
Yarışma olduğu için.
Ha, yarışma olduğu için mi?
Yarışma seviyor.
Ya evet, ben nefret ediyorum. Yani yemek programı bir kere yapmıştım. Sohbet edemiyorum. Konuğum geliyor, yemekle ilgili konuş diye sürekli kulağıma bir şeyler söylüyorlar. Aa dedim, yeter dedim. Ve yemek programı bir anda bırakmıştım. Ama bu şimdi tatlım benim yarışma programı. Ve mesela haftaya daha da keyiflenecek. Karadenizli hanımlar gelecek. İşte doğulu hanımlara karşı yarışacaklar.
Oy. Oy.
Ben onları seviyorum mesela. Onları yarıştırmak keyifli olacak. Ünlü konuğum da gelecek. İşte haftaya sen geliyorsun mesela.
Sen geliyorsun.
<laughs>
<laughs>
Karadeniz haftası olduğu zaman
Ya
Gelsenize, çok eğleniriz.
yok şey yemeklerden diyorum hani ayır yani bana
tabii canım.
Ha. <laughs>
yani muhlama falan, karalahana dolması falan.
Rizeli ya ha, hemen.
Ben her gün zaten o tatları tatmaktan o kadar keyifli oluyor ki saat tam 5.30'da 4 tane böyle sıcacık tatlı geliyor önüme.
Evet.
Ve ben böyle o gurme gibi orada hani yorum da yapmıyorum ama oturup yiyorum keyifle yani.
Bir Vedat Milor tadına giriyorsun yani orada.
<laughs>
Falan diye.
Ve kameramanlar falan göreceksin, herkesin ağzı açık. Çünkü gerçekten çok güzel şeyler yapıyor hanımlar. Bir şeyler de öğreniyorum aslında.
Ha.
Hoşuma da gidiyor. Hani günün birinde evleniriz.
Peki böyle evliyken falan yemek yapmaz mıydın?
Evliyken ben çok güzel kurabiyeler yapardım.
<laughs> Adama sadece kurabiye çıkartırdım.
Gecenin ikisinde Fransız kurabiyesi yapmıştım mesela. Ama ben nasıldım biliyor musun?
Oo, sürekli.
Sabah gerçekten hani ekmek falan hamurunu yoğurup hani fırında ekmek yapıyordum.
Ama ben Fransızca bilmiyorum.
Yani hayır.
Tarifi de Fransızca mıydı yani?
Evet.
Ya o tatlının adı bir tek o aklımda kaldı.
Bildiğim 5 şey tadında bir evlilik olmuş yani sizinkisi.
Fransız.
Ya hayır, yemek de yapıyordum.
İki şey.
Sonra bak o kadar yemek yaptım, yaptım, yaptım. Günün birinde işte yardımcımız yaptı. Yaptı da bak makarna ile et. Dedi ki ne kadar güzel yapmışsın, eline sağlık. Eller falan böyle. Aa dedim, ben bir daha yapmıyorum yemek. Hani ben bu kadar iltifat almadım. Bir etle bir makarna bu kadar iltifat aldı. Ve en kolay da et makarnadır. Bilmem bilir misiniz?
Tabii ki ama arkadaşım şöyle bir şey var.
<laughs>
Demek ki Fransızcadan kaçacaksın.
Fransız kurabiyemi yemedin Altay.
Türkçe yemekler yapacak.
Bak
Fransız kurabiye.
Ama yani
yani.
Vallahi yiyene
işte Türkçe et ve makarna ya. Hani yani başka değil.
Türk yemeği direkt adam ikna olmuş Türk yemeğine de.
tabii.
Ya evet yani.
Evet, ondan sonra hiç de okumadım. Hayatım boyunca da bir şey, yani o dakikadan itibaren hiçbir şey yapmadım.
Fransız kurabiye mi yemedin?
Ne olsun canı sağ olsun ya.
Evet ya.
Ama yani yemek yarışması iyi.
Tamam, biz senin programa geldiğimizde Fransız kurabiyelerinden istiyoruz hepimiz, değil mi Mesut?
Tabii yapılmasını istiyoruz.
Gittiğimizde. Tabii.
Yarıştırma yap.
Tabii.
Zaten hanımlar yarışıyor, ben yapayım.
Cookie istiyorsun. <laughs> Peki.
<laughs>
Boyun kadar kızım var ama magazinde hiç olmadığın için biz ne senin özel hayatını ne şeyi görmüyoruz.
Aa, bilmiyorum.
Yani kameralar mı sana mesafeli, sen mi kameralara mesafelisin?
Yani benim yani çalışan arkadaşlarımızın hepsine saygı gösteriyorum. Onlar da tanışıyoruz. Onlar da biliyorlar benim bu konudaki duyarlılığımı. Onlar da sağ olsunlar duyarlılık gösteriyorlar.
Hı hı.
Ve böyle duyarlı bir ilişkimiz var arkadaşlarımızla.
Böyle karşılıklı duyargaçlarınız
Ne güzel.
Yani şöyle bir şey var.
açık.
Benim aile hayatım ayrı, iş hayatım ayrı. Benim yaptığım iş Burada eğlenmeyi de gerektirebilir. Başka bir ortamda yapılması gereken işim açısından ne yapmam gerekiyorsa yapıyorum. Ama onun haricinde ailemle alakalı her şey benim işimin dışındadır. Çünkü onun zaten kendi bir özel hayatı var.
Hı hı hı.
Eşimin de öyle, kızımın da öyle, annemin de öyle, erkek kardeşimin veya kız kardeşimin de öyle. Hiçbir şekilde onları kendi işimle alakalı ya da PR'ımla alakalı kendime malzeme yapmayı sevmiyorum.
Anladım. Eve iş taşımıyorsun.
Ama bazı çocukları
Ben
Ne tamam.
görmekten çok keyif alıyorum ben. Mesela Ozan Doğulu'nun Arya'sı. Ya Arya çıksın ekrana, ben hani yapışayım diyorum.
Ama şöyle bir şey var, ben şöyle karşıyım buna.
Maşallah.
Mesela benim kızım psikoloji okuyor ve onun başka bir hayatı var.
Tabii ki tabii.
İşte bizim dans yarışmasında hani ben dedim ki gel bir seyret dedim.
Ben küçük çocuğu söylüyorum.
Geldi, yani tesadüf kamerada onu göstermiş orada. Mesela en basit şöyle söyleyeyim, 30 tane arkadaşı mesaj attı. Vay ne bilmem ne falan, hiç öyle şeylere gerek yok.
Hey çok. Hı.
Yani onların başka bir hayatı, başka bir dünyası var.
Tabii ki tabii ki.
Peki ben senin hayatına biraz döneyim o zaman. Senin bir Brezilyalı kızların vardı abi. Ne oldu onlar? Kaçak işçi statüsünden gönderildi mi Türkiye'den?
Onlara vize alamadık. <laughs> Yok yok, öyle bir şey yok.
Nasıl alamadın ya? Her türlü ikna ederdin ama.
Ben şöyle bir şey var. Onları klip için getirmiştik ve klip çekildikten sonra da tekrar döndüler ülkelerine.
Getirmiştin. Bir Adriana Lima'yı getirseydin bak böyle mi olurdu?
Onu sağ olsun Acun getirdi. Programda çok da güzel oldu yani.
Daha güzel oldu ama şey hani ekmeğini yiyemedin. Klibini de oynatamadım.
Yani o bana söyledi, gel benim dedi işte boks maçı falan yapalım dedi. Dedim yani biraz bekledim, biraz saçım çıksın geleceğim.
<laughs> Ya canımsın benim ya.
Limanında ekmeği yenirdi yani.
Evet.
Yenme mi?
Şey tabii Fransız kurabiyesinden sonra Lima ekmeği.
Tabii.
Lima <laughs> güzel oldu değil mi?
<laughs> Brezilya usulü ekmek.
Bir Brezilya usulü yapılmış. Peki Uzak Doğu felsefesine sardığın bir dönemden sonra efendime söyleyeyim, kendini tasavvufa adadığın konusunda da böyle söylentiler çıktı.
Hı. Hı hı.
Var mı böyle bir şey yoksa şehir efsanesi
Ya adamak dememek gerekiyor. Sadece araştırdım bir dönem, yani kendimi keşfetmek adına, kendi sınırlarımı öğrenmek adına, daha doğrusu aslında bu kadar ışığın, bu kadar kameranın önünde biraz daha insan olabilmek, biraz daha egomla kendimi, benliğimi ayırabilmek adına bir yolculuktu bu.
mi? Hı. Devam ediyor mu yolculuk?
Her zaman ölene kadar edecek bence.
Peki. Madem böyle bir şeye girdin, insanın çiçeklenmesi hakkında ne düşünüyorsun?
İnsanın çiçeklenmesi.
İnsanın çiçeklenmesi hakkında ne düşünüyorsun?
Bunu bilmiyorum. İlk kez duydum.
Bu yepyeni bir akım Twitter'da başladı.
Yepyeni Twitter'da
Yepyeni.
Hakikaten bilmiyorum.
Şaka.
Evet, o zaman bilenlerden gidelim.
Ya ben de
Ece Hanım, siz ne
Bilenler nedir bu?
Twitter'da varım ama böyle şeylerim...
düşünüyorsunuz insanın çiçeklenmesi hakkında?
İnsanın çiçeklenmesi nedir bu?
Tabii bayan Twitter'a soralım.
saksı bayan Twitter derken Twitter yani hepimiz Twitter'cıyız.
Yani.
Bak Mesut da Twitter.
Twitter daha efektif kullanıyor.
Evet,
Öyle diyelim.
Ya tabii ki yani ben de varım ama hani böyle 3 ayda bir yazıyorum bir şey, hani böyle çok önemli.
efektif kullanıyorum, seviyorum.
Hayır, nedir bu? Bunu bir anlatsanıza, merak ettim
Sen durmuyorsun. İnsanın
Ya bir
çiçeklenmesi.
çiçeklenmesi.
ünlümüz işte dün çiçek aç fotosentez.
Dün çiçek açtı. Dün akşam itibariyle çiçek açtı.
Ya saksı koymuş birazcık dekolte de demeyeceğim, bayağı çıplak poz değil mi?
Ya,
Bildiğin.
Hayır,
Bildiğin çırılçıplak.
bize de anlatır mısınız olayı
Ya bu
önemli olan
lütfen
Saksının
pam.
arkadaşlar?
arkasındakileri anlatamayız.
Mesut anlat.
Ama
Bir dakika bu.
onun değil de
saksının kendisini
Hayır, olayı yapan kim mesela?
hayır,
Mesut doğuş yaptı.
Ne yaptı? Çiçeklendi mi?
Ya ben dün bir baktım sadece herkes doğuş yazıyor.
Ha.
Allah Allah dedim, ne oldu dedim, bir şey mi oldu, Allah korusun başına bir şey mi
Ne oldu?
İşte doğuş işte, doğmuş yani.
geldi? Ondan sonra işte evet
anadan doğuş olmuş.
Hayır, öyle bir şey mi var?
biraz öyle olmuş, evet.
Tabii tabii
Bizim doğuş mu?
Evet evet.
anadan doğuş. Bizim doğuş.
Vallahi mı?
Bizim doğuş.
Hayır, neden peki?
Anadan.
Doğruluk cesaret oyunu oynuyorlar.
Amaç ne?
Çiçeklendim canlarım diye öyle de bir <laughs> şey vardı.
Ha, pampişlerin farklı bir versiyonu. Erkek versiyonu.
Pampişlerin erkek versiyonu oldu.
Ha, okey.
Ha.
ne kadar zamanda bir
Ya insan
Bunları bilmiyorum.
sulanması gerekiyormuş o önemli herhalde.
onu çok tartışması gerekiyor Türkiye'nin.
<laughs> Bunları bilmiyorum.
Uzun bir sürede tartışacak gibi geliyor.
Sıkıntı orada. Çünkü az sulanır olmaz. Çok sulanırsan başka bir şey.
Fena olur. Ve Amazon ormanları olur. Ece Erken Guti'nin gidişine ne diyor?
Ha, ben Beşiktaş Kongre üyesiyim ve gerçekten her maça da
Gutti.
Guti.
giden bir taraftarım.
Gutti.
Senin Beşiktaşlılığını yerim ben.
Deplasman değil mi canım yani.
Yani biliyorsun. Ha.
<laughs> Ne diyor?
Ben en son Kiev'e de gittim. Sürekli böyle hani takımın yanında olmak istiyorum. İyi günde kötü günde ve Guti'yi de çok
Ama Kiev'e sen niye gittin ya? Tehlikeli bir yer Kiev.
Gutti için ne diyor?
<laughs> evet ya, benim ne işim vardı?
Gutti.
Erkeklerin gitmesi gerekiyor ama maç olunca tabii ki hiç dinlemiyorum. Neresi olursa giderim.
Ha.
Guti'nin gitmesine çok üzüldüm. Hiç gitmesi taraftarı değildim. Hocamızın birazcık daha şans vermesini isterdim ama birazcık hani Real Madrid'deki oyununu pek izleyemedik aslında bu sezon.
Hı hı.
Ondan dolayı da hani taraftar da üzgün ama birazcık da basının da gazıyla yol verilmiş oldu, geçmiş olsun.
Oldu artık bir kere.
Evet.
Peki. Ya Bekir, sende bir Benjamin Button halin var senin hakikaten.
Üzülüyorum ama.
Ne yer ne içersin abi? Yaşlanmazsın.
Hiçbir şey yemiyorum.
Ha, hiçbir şey yemeyerek yaşlanmıyorum zaten.
<laughs> Çiçeklenerek devam. Ya aslında bilmiyorum ki.
<laughs> Çiçeklenerek güzel. Sen ne tür çiçek açıyorsun?
Her hafta çiçek açıyorum ben. O yüzden sana şey.
Oho maşallah.
Ya bilmiyorum yani aslında çok fazla öyle yani ne bulsam yerim. Çok fazla özen göstermem ama ne bileyim genetik biraz da. Babam da zayıftır yani formundadır.
Evet.
İşte Altay çok iyi biliyor.
Buradan saygılar babaya. Evet.
Yani biraz genetik. Tabii zaman zaman şeylere dikkat etmen gerekiyor. Yediğin şeylerin çok ağır olmamasına dikkat etmen gerekiyor. Spor yapman gerekiyor ama mesela ben ağırlık tarzı sporlarını, spor salonuna giderler, deli gibi çalışırlar ya, öyle şeyler yapamam ama yüzerim mesela yazın gittiğimde. 3 ay yüzerim.
En güzel spor zaten.
Mümkün olduğu kadar yürürüm. Hani arabamı daha az kullanırım. Çok fazla çıkarmam. Yani biraz sosyal hayatın içinde hareketli olduğun zaman ya çok fazla şey seni yediklerin de seni etkilemiyor.
Peki motorculuk da var galiba değil mi?
Ha, motorum da var.
Motor.
Onu çok seviyorum.
Hemen bir sosyal mesaj verelim mi bir kaskla ilgili?
Yani kasktan daha önemlisi insanların artık motoru bir araç olarak görmesi lazım. Şöyle bir şey, evet, saygı duymaları lazım.
Motora saygı duymuyorlar değil mi?
Çünkü
Motosiklet diyelim ya. Motor biraz şey gibi oldu ya.
kaskı zaman sallıyorum bir sokak giderken hemen kafana tak gibi bir şey yok.
Motosiklet.
İnsanlar biraz motorların da araç olduğunu, hatta Dünyadaki medeniyet şöyle bir şey. Az enerji harcıyorsan, az yer kaplıyorsan medenisin demektir. Yani koca koca jiplere bineceğine, yani ufak bir motorla işini idare edebiliyorsan.
Motosiklet abi, Allah'ını seversen patlayacağız.
<laughs> Ben <laughs> arada motorlarla da ya işte yani, <laughs> ya tabii motosiklete binmek.
<laughs> Yani herkes şöyle. Hah.
Sen de yani illa motosiklet mi?
Yok abi, motosiklet daha yani şey olarak da daha güzel geliyor böyle <laughs> kulağa.
Doğru söylüyorsun, daha doğru söylüyorsun.
İyi binelim.
Yani o yüzden çok kaskın dışında biraz insanların artık motosikleti araç olarak görmeleri lazım.
Ve şeyinde yani araba kullananların da özellikle ona saygı göstermesi lazım.
Kesinlikle.
Günün sosyal mesajını da verdikten sonra içimiz rahatladı.